Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, kameramanla birlikte ve benimle birlikte erkek çocuk çizeceğiz, böyle insan yani erkek çocuk işte. Onu çizeceğiz. Arkadaşlar yani kısa olacak. Size de gösterelim bu kolay çizimi dedik. Arkadaşlar biz yani abone olup like atmayı da unutmayın videomuzda videomuza. İsterseniz yorum da yapabilirsiniz. O zaman biz birazdan geliyoruz. Arkadaşlar boy yazdık çünkü İngilizce'de boy erkek çocuk demek yani. Boy erkek demek. Önce şöyle B'nin alt köşesinden şöyle indiriyoruz. Y'nin alt köşesine. Ondan sonra ağız yapıyoruz. Şöyle ondan sonra böyle yapıyoruz. Ondan sonra şuradan şöyle kaş yapıyoruz. Burun arkadaşlar, pardon. Kaş diyorum. Ondan sonra arkadaşlar şuraya kaş yapıyoruz. Şöyle gözün içinde yapıyoruz. Buna da yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle kulak yapıyoruz. İçine de yuvarlak şöyle. Diğerine de yapalım. Ondan sonra saç yapıyoruz. Şöyle. Kulağın üzerine indiriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bir tane çizgi var, onu yapıyoruz. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar.
Saçını biraz daha oval getirebilirsin istersen. Çok mu düz gittin?
Sileyim mi o zaman? Evet arkadaşlar, ben silince geliyorum. Arkadaşlar şimdi saçını daha düzgün çiziyoruz. Şöyle. Şöyle iniyoruz.
Ve bu kadar arkadaşlar. Erkek çocuk. on üzerinden kaç puan yorumlara da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben önceden bundan çizmiştim. Şimdi boyama boyamayı da gösterirsem çok uzun olur. Böyle boyanmış halinde göstereyim size. Böyle. Bunu biraz daha büyük çizim. Aa, ben boynunu çizmeyi unutmuşum arkadaşlar. Hemen boynunu da çizelim. Şöyle çizgi çekiyoruz. Şöyle. Ondan sonra buradan da böyle getiriyoruz. Ve erkek çocuğumuz bu kadar. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Bunu da kessem mi ki acaba? Daha güzel gözükür ama neyse arkadaşlar. Resmimiz bu kadardı. O zaman diğer diğer kişi videoda görüşürüz. Görüşürüz ve bay bay.